Bugün Üsküdar Diş Hastanesi Dekanı sevgili hocamız Profesör Doktor Yumuşhan Günay'ın misafiriyiz. Merhaba hocam.
Merhaba.
Öncelikle hastanemiz hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, sizi daha sonra hastanemiz hakkında bilgi alabilir miyim?
Ben Yumuşhan Günay, İstanbul Diş Hekimliği Fakültesi kökenliyim. Daha sonra Gülhane'de akademik kariyerimi büyük bir bölümünü geçirdim. Emekli olduktan sonra da Üsküdar Üniversitesi'nin Diş Hekimliği Fakültesi'nin kurucu dekanı olarak kariyerime devam ediyorum. Özet olarak böyle bunu söyleyebiliriz.
Ee, diş hastanesi bölümü ne zaman hizmete geçti? Hastanemizde hangi üniteler var?
Şimdi e, diş hastanemiz e, Mayıs ayı itibariyle hasta bakmaya başladı. E, <clears throat> hizmet anlayışı açısından, hizmet verme vizyonu açısından farklı bir konsept e, uyguluyoruz. E, mesela e, koruyucu diş hekimliğini ön plana çıkarmaya e, çalışıyoruz.
Mesela hocam,
Yani koruyucu diş hekimliği hizmetinin altını çizerek e, bu konuda e, sadece e, diş rahatsızlığı olan misafirlerimizi değil, sağlıklı misafirlerimizi, sağlıklı popülasyona, kitleye de ulaşabilecek, e, bu hizmeti tanış, e, tanıtabilecek bir e, program oluşturmaya çalışıyoruz.
ee, insanlar e, diş hastalıklarına yakalandığı zaman diş doktoruna, diş hekimine gidiyor. Peki e, gitmeden önce nasıl yakalayacaksınız o insanları?
İşte yani öncelikle siz e, işin püf noktasını yakaladınız. Gerçekten bu çok önemli. Yani e, dişleri çürütmeden diş hekimi e, ziyaretlerine başlamak, e, yapılan çalışmalara göre dünyanın her yerinde, Türkiye'de de, e, değişik ülkelerde de yapılan pek çok çalışma var. E, çürük sayısını e, dört kat azaltıyor.
Sevgili hocam, e, ilk bölümde koruyucu diş hekimliği e, uygulamasının öneminden bahsettik. Eğer hasta e, diş rahatsızlıklarına yakalanmadan önce belirli periyod, e, periyodik aralıklarla diş hekimine gitmezse burada hangi sahnelere tanık oluyoruz hocam?
Şimdi iki varsayım üzerinden hareket edelim. Yani e, bir e, hastalık hastalığa yakalanmadan e, önce diş hekimi ziyaretlerine başlayan şeyler için bir senaryo şey yapalım. Bu senaryo şöyle, yani e, eğer yetkin bir program, koruyucu diş hekimliği programı e, çerçevesinde bu ziyaretler değerlendirilecekse yapıla, e, karşılayacakları şeyler büyük ölçüde şöyle: bir kere anne babanın e, ağız diş sağlığı ve beslenme alışkanlıkları e, değerlendirilecek. İki, e, bir e, çürüye ve diş eti hastalıklarına yatkınlık endeksi e, oluşturulacak e, çocuk için, bebeği için, ki bu endeks aşağı yukarı altı ayken altı ayla dokuz aylık e, süre arasında oluşturuluyor ve böylelikle e, bebeğin, e, çocuğun e, gelecekte çürüye yatkınlığını e, çok net bir şekilde şey yapabiliyoruz, ölçebiliyoruz. Bu tabii önemli yani.
Evet.
Kişiye özgü e, bir koruyucu diş hekimliği programı oluşturulabilmek açısından.
Aslında doğru X ile yanlış Z'nin arasındaki farkı anlatıyorsun.
Evet. Ondan sonra e, da e, işte şeyden itibaren de, e, de yani e, diş hastalıkları iki şey var. Bunlardan bir tanesi diş hastalıkları önlenebilir, tedavi edi-, tedavi edilebilir olduğu kadar önlenebilir hastalıklar. Yani diş hastalıklarının tedavi edilebilir olmasından önce önlenebilir bir hastalık türü e, olmaklığından yola çıkarak e, yapılacak müdahalelere biz koruyucu diş hekimliği diyoruz.
Doğru.
İşte ve böylelikle hastalıktan korumuş oluyoruz. Biraz önce söyledim, dünyanın hala en yaygın hastalıkları bunlar. Beşte bir oranında azaltıyor şeyi. Yani kesin, yani şey olarak. Sonra işte bir çürük indeksi, çürüye yatkınlık indeksi e, uygulanıyor. Arkasından e, şeye göre, indeksin sonuçlarına göre işte bir diyet programı, e, beslenme alışkanlığı, e, flor uygulamaları, e, gerekirse fissür sealant dediğimiz fissür örtücü, yani e, dişlerin üzerindeki e, şeylerin e, çürüye yatkın e, yivlerin üzerinin çürük önleyici bir takım maddelerle kaplanması. Buna fissür sealant işte diyoruz. E, gibi e, uygulamalarla şeyi takip ediyoruz. Takip ediyoruz. E, bu arada e, tabii yani yeni doğduktan sonra bebek, e, annenin e, ağız sağlığı çok önemli. Çünkü e, anne, şey sırasında, beslenme sırasında e, annenin ağzındaki şeylerin e, bir takım patojen e, e, mikropların e, şeye e, bebeğe aktarılması söz konusu. Bu anlamda yani çürüğün, diş çürüğünün e, bulaşıcı bir karakter e, taşıdığını da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani bunlar, bunları böyle altını çizdiğiniz zaman son derece de basit müdahalelerle bunları şey yapıyorsunuz, elimine ediyorsunuz ve böyle sağlıklı şeyini böyle uzun bir şey devam ettiriyoruz. Ama bu taraf, bu arada tabii yani e, böyle çok ısrarlı, böyle şeyden gelen, genetikten gelen veyahut da çok e, agresif e, sosyal, sosyoekonomik şartlardan gelen, mesela mental retartlı bebelerde, e, aşırı fakirliğin olduğu bölgelere ait e, evlatlarımızda, şeylerimizde e, çok daha fazla yaygın erken e, diş çürüğü ile karşılaşabiliyoruz. O zaman e, bunlara karşı uygulanacak pro- protokol biraz daha farklı oluyor, şey oluyor. Ama neticede her halükarda çok iyi neticeler al- alınabilecek bir şey. E, e, yani sonucu e, e, zaferle e, bitecek bir savaş, bir mücadele veriliyor. Yani koruyucu hekimlik böyle.
Yani ne kadar erken gidersek onun avantajını o tedavi sürecinde hem maddi hem de psikolojik olarak yaşıyoruz.
Tabii. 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 Eğer şey yapılmazsa bir de e, şeyden, yani koruyucu diş hekimliği e, gibi bir e, şeyin e, hizmetin dışında işte hastalık ortaya çıktığı zaman e, diş hekimi ziyaretinin yapıldığı durumu ele alalım. Şimdi e, şeylerden, olası şeylerden bahsediyorum. E,
Senaryolar kuruyoruz.
olayısı, olası olumsuz senaryolardan bahsediyorum. Mesela annenin ağzında çürük var veyahut da çok ciddi bir diş eti iltihabı var. E, bu şekliyle bebek büyütüyorsa büyük ölçüde ağzındaki mikroplar bebeğe bulaşacaktır ve bebeğin süt dişlenmesi, süt dişlerini ve e, süt dişlerinin ile birlikte e, daimi dişlerini, yani bütün hayat boyunca ağzında kalacak dişleri de etkileyecektir ve onlardaki çürük riskini artıracaktır.
İleride çocuklarımızın bize kızmaması için erken diş doktoruna gidelim.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani bunu bir ziyaret olarak ele aldığımız takdirde, yani bazı hekimlerimiz de bu konuda şey yapabilir, yoğunluğundan şeyinden dolayı yani bu hizmeti e, Biraz e, şey, hakkını veremeyebilir. Yani burada e, bireyin hekiminden, diş hekiminden böyle bir hizmet türünü talep etmesi de çok önemli. Yani bu bilince gelmesi. Ben e, sizden ağzımda bir problem yok ama koruyucu diş hekimliği hizmeti istiyorum ve e, bu koruyucu diş hekimliği hizmetiyle ilgili nelerin yapıla, neleri yapacağınızı, neleri e, yaptığınızı gösteren bir liste de istiyorum sizden diye e, bir hizmet talebinde bulunmalı.
Peki,
Bu çok önemli.
peki bu talebe kendim olayım o kişi. Bu talebe herhangi bir diş hastanesine gittiğimde, e, talep ettiğimde bize gülerler mi? Gerçekten böyle bir hizmetin yolunu açarlar mı?
Bu hayır. Yani bu, şimdi şey olabilir. Yani ya e, tabii yani
Garipse, garipsenir herhalde. Yani dişinde hiçbir şey yok. Niye geldin?
ya, evet yani hayır yok.
Denebilir.
Yani o ölçüde değil.
Tabii esprisi işin de yani.
Yani denmez ama şu olabilir. Tabii dense bile hemen arkasından o tabiinin karşılığı nedir? Onu da soracaksınız.
Evet.
Bu tabii neleri kapsıyor? En önemli olan şey bu. Bunları aldığınız oranda e, diş çürük sayınız şey yapıyor. Japonların e, bir şeyi var, e, hedefledikleri bir program var. seksene yirmi açılmış şu seksen yaşında ki bireylerde yirmi tane dişi ağızda tutabilmek hedefi. Yani Türk insanında, kendi toplumumuzda da böyle bir hedef e, hiç de hayalperestçi bir hedef olmamalı. Olmamalı.
Özel bir soru soracağım yine dişle alakalı. Ben işte çeşitli diş rahatsızlıkları yaşadım. Benim yirmilik dişlerim hem üstte hem altta duruyor. Ee, ona yakın dişlerde problem olduğunda bana ilk denen o yirmilik dişlerini çekeceğiz. Hepsi kapı gibi sağlam. Ha, bu doğru bir uygulama mı hocam? Ben şiddetle reddettim ve yirmilik yaş dişlerim yaşımın elli iki elli üç olmasına rağmen duruyorlar. Ee, bu doğru bir karar mı?
Yalçın Bey, şimdi yirmi, yirmi yaş dişleri şöyle, yani biraz artık e, arkaik bir diş. Yani ağızda böyle şeyini, evrimini e, tavanlamış, şey yapmış, e, olmaması gereken diş olarak tarif ediliyor. Yeni diş hekimliği şeyinde, yaklaşımında. E, o da şeyden kaynaklanıyor. Yani bizim böyle beslenme alışkanlıklarının çağda, yani insanlar böyle gittikçe beslenme alışkanlıklarına, yaşama şartlarına, standartlarına göre e, çene yapıları daha böyle narinleşiyor. Ama dişlerin boyları aynı kaldığı için yer probleminden dolayı işte arkada eğrik çıkıyorlar, gömük, e, yarı gömük kalıyorlar veyahut da tam çıkmasına rağmen öndeki dişin temizlenmesine engel oluyorlar. Onun için böylelikle, bunun için böyle Genel geçer bir kural olarak yani bu dişlerin ağızdan alınması hasta ya bir sağlık desteği kazandırır.
Peki çektirmemekte yanlış mı yaptım? Hata.
Efendim?
Çektirmemekte hata mı yaptım?
Ee, çektirmemekle hata yapmadınız. Eğer ağzınızda koku yoksa, o bölgede çürük yoksa, yani şey yoksa, bir diş eti çekilmesi yoksa yapmadınız.
Evet.
Ama şey olabilir.
İçimi rahatlattınız hocam.
Evet, yok estağfurullah.
Teşekkür ediyorum. Ee, evet. Ee, hani derler ya, o diyenler arasında ben de varım hocam. Dişimiz e, ağrır. Diş doktoruna gideriz ama adımımızı eşikten içeri soktuğumuz an mucizevi bir şekilde o diş ağrımız gider.
Ondan sonra.
Ben iyiyim deyip çıkarız. Ben de bunu yaşadım. Ben de yaşadım. Aslında bu o kişinin o ruh, ruh halini yaşamaması için koruyucu diş hekimliği, yani diş hastalıkları yaşamadan önce o eşikten içeri e, özgüvenle rahat bir şekilde girmesi gerektiğini, e, gireceği e, anlamına geliyor. Evet, e, bu çok önemli bir konu hocam.
Evet, haklısınız. Orada şunu altını çizmek lazım.
Buyurun hocam.
Ee, şimdi koruyucu diş hekimliği dendiği zaman genellikle yani klasik yaklaşımda e, sıfır on iki yaş grubu çocukları e, ilgilendiren bir e, diş hekimliği hizmeti algılanıyor. Bu paradigma da artık eskidi. Yani artık yani koruyucu diş hekimliğini e, ölünceye, ölünceye kadar, yani bütün hayatı boyunca, yani e, bütün hayatı, e, hayat sürecini e, yayacak e, sürekliliği olan bir e, sağlık zinciri halinde algılamak gerekiyor.
Yaş kaça kadar? seksene kadar mı diyoruz? Ölünce.
Yani bunun da mottosu şu, yani e, şeyi, e, yani çürükten koru, yani koruyucu diş hekimliğinin şeyi bu, sloganı bu. Ama şimdi yeni bir şeyle e, kaybedilmiş şeyler bir tarafa, dokular bir tarafa, artık onlar kaybedilse bile kalan dokuları koru şeklinde e, bir sloganla, bir yaklaşımla bunu bütün hayatı e, teşmil edecek, bütün hayata yayacak bir program şeklinde ele almak gerekiyor. Bu önemli.
Hayat boyu, evet, hayat boyu öğrenme gibi e, hayatımız sürecinde nefes aldığımız sürece e, dişlerimizi korumak için koruyucu diş hekimliği e,
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Şeyini, e, uygulamalarını e, ile uygulamalarıyla dişlerinizi sevindirin, çocuklarınızı sevindirin.
neydi hocam? Uymamız gerekiyor. Yani bir dost meclisinde hapşırırken ağzınızdaki takma dişlerin ortaya saçılmamasını istiyorsanız o noktaya gelmeden önce lütfen bir koruyucu diş hekimine müracaat edin diyoruz.
Evet. Evet, yani daha e, şeyi e, kısa ve özü, e, özü şu, yani hiçbir şeyiniz yokken, dişlerinizde hiçbir sakatlık yokken ben sizden e, dişlerimin korunması ile ilgili, hastalıklarla karşılaşmamakla ilgili koruyucu diş hekimliği uygulama programınızı istiyorum. Ben o programı talep ediyorum ve o programı e, şey yapmak, satın almak istiyorum.
Evet.
Bunu bu e, hekimleri de motive edecektir. Çünkü hekimlerde de şöyle bir olay var.
Şaşıracaklar ama
Tabii şaşıracaklar. Yani bizim insanımız işte
ama o hastayı ileride hasta olabilecek kişiyi kaybetmemek için.
tabii tabii yani hani e, hocayı şey yapar ya, talebe yetiştirir ya, yani hekimi de biraz hasta yetiştirmeli, yönlendirmeli. Bu hiç yanlış değil.
Evet.
Bu hiç yanlış değil, ayıp da değil. Hekimler açısından şey de değil, yani böyle başını önüne eğdirecek bir durum da değil. Bu çünkü bir konsensus meselesi, yani arz talep meselesi, yani e, kamuoyu bu konuda bilinçli olarak böyle bir talebi talepte bulunursa hekimler de buna göre kendilerini hazırlamak zorunda kalacaklar.
Yani Japonya örneğindeki gibi hocam, yani seksen yaşında yirmi tane e, kendi dişini korumak
Evet.
hedef.
Evet. Öyle.
Koruyucu diş hekimliği talep etmeyen vakaların, yani şu an data, e, data oluşturduğunuz verilerde en sık hangi vakalarla karşılaşıyorsunuz? Bir de e, özellikle yeni doğan e, bebeklerde e, maalesef dişlerinin yarıklarından ötürü e, çok kıymetli olan e, anne sütünü e, ememiyorlar. Bu genetik bir olay mı? E, anneden mi geçmiştir, yoksa bu ne bileyim işte şu kadar doğumda, şu kadar vakada görülen bir e, tablo mu hocam?
Yani şimdi şöyle söyleyelim onu. Şimdi e, bir başka açıdan bizim diş e, hasta popülasyonunu iki farklı segmente bölmek mümkün. Yani normal e, sağlık e, e, niteliklerine sahip bireylerin e, şeyleri, e, diş e, sağlığı gereksinimleri, bir de e, bunun dışında e, kalan özel e, sağlık desteği gerektiren bir e, bireylerin veya çocukların e, e, sağlık gereksinimleri olarak iki ayrı şey de alabiliriz. Birincilerden biraz önce bahsettik. İkincilerden şunları söyleyebiliriz. Mesela yarık e, dudak damaklı bireylerin şeyi.
bebeklerin e, tedavisi. Yani e, doğar doğmaz e, anne sütünü emzirmek, e, emzirme, e, emzirememe şeyinden, handikapından işte e, dudakların, damakların, yani beslediğim, e, aldığı şeylerin burnundan gelmesi, akciğerlere kaçarak akciğer enfeksiyonlarına açık olması, ileride e, eksik dişlerden dolayı yeterli e, çiğneme fonksiyonu gerçekleştiremeyecek bir ağız yapısına sahip olması, çene darlıkları, bunların e, normal e, boyutlara e, nasıl getirilebileceği gibi böyle uzun ve e, multidisipliner, yani e, plastik cerrahların, e, diş hekimlerinin, orto, e, ortodonti uzmanlarının, maksilofasiyal protez uzmanlarının, konuşma terapistlerinin, radyologların gibi böyle şey bir ekibin ele alması gereken, takip etmesi gereken bir süreçten bahsediyoruz. E, ayrıca işte şeyden bahsedebiliriz. Mesela Down sendromlu e, evlatlarımızdan bahsedebiliriz. Otistik evlatlarımızdan bahsedebiliriz. Ektodermal displazili e, evlatlarımızdan bahsedebiliriz. Bunun dışında işte lösemili e, veyahut da e, juvenil diyabetli evlatlarımızdan bahsedebiliriz. Bunlar e, normal bireylere göre farklı bir e, sağlık profiline sahip oldukları için bunlara verilecek diş hekimliği hizmetleri de farklı bir e, içerik taşıyacaktır. İşte o e, içeriği e, içeriye içerik şeyi içerisinde, çerçevesi içerisinde e, yeterli, e, yetkin sağlık hizmetini verebilecek kabiliyete sahip bir ekip olmak, o, ekibin oluşturulmuş olması lazım. Çünkü bu ekibin tecrübeli olması, eksiksiz olması önemli. Çünkü bu tür vaka birdenbire gecenin saat birinde kapınızı çalabilir ve ekip olarak bu şeye, vakaya hemen müdahale etmek zorunda kalmalısınız.
Müdahale edebilirim.
Yani müdahale edebilmelisiniz. Onun için hem ekibin, deneyimli bir ekibin olmuş olması lazım, hem de altyapının oluşturulmuş olması lazım. Yani bu tür hastalara çok büyük bir kısmının diş hizmetleri, yani diş sağlığı, diş tedavisi hizmetleri genel anestezi altında, ameliyathane şartları altında veril, veril, veriliyor. Yani öyle bir şeyde kalıyor.
Yani dişçi koltuğunda değil.
Evet, ameliyathane şartları altında. Dolayısıyla iyi bir ameliyathane ekibinin ve ameliyathanenin olması da önemli. Yani biz bu anlamda da kendimizi büyük ölçüde bu şeye hazırladık. Yani bu kabiliyetimiz var. Yani şey olarak, Üsküdar Diş Hekimliği Hastanesi olarak bu kabiliyete de sahibiz.